Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Arkadaşlar buzağları dışarı çıkardım. Ota bıraktım buzağları. İki hopladılar falan. Şimdi yayılıma geçtiler arkadaşlar. Bunları bu sene dışarı bırakışım 3. veya 4. olması lazım. Yayılmayı öğrendiler arkadaşlar. İlk başta önlerine yeşil atıyorum. Buradan biçtiğim otu önlerine atıyorum. O şekilde yeşil alıştırıyorum. Sonra böyle dışarı bırakıyorum ki otu ziyan etmesinler, yayılsınlar diye. Şu anda zaten iştahla yayılıyor arkadaşlar. Anneler kadar iyi yayılmasalar da yayılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar buzağları her bulduğum fırsatta dışarı çıkarıyorum. Her bulduğum fırsatta dışarı çıkarmamın sebebi arkadaşlar bu hayvalarda yani bu aylarda dışarı çıktı çıktı çıkamadı bir daha çıkamıyor arkadaşlar. Yani yılın 6 ayı dışarıda 6 ayı içeride olmuş oluyor. Bizim burada böyle maalesef. Çünkü otlar çabuk geçiyor. Meramız pek iyi değil. Mahallenin ortasındayız. Arkadaşlar erkek hayvanı bu aylarda dışarı çıkardım çıkardım çıkmadım. Bir daha kesime kadar dışarı çıkmıyor arkadaşlar. Çünkü besiye girmiş oluyor. Besideki hayvan da dışarı bırakılmıyor. Yani ömründe hiç kapı yüzü görmeden, yeşil yemeden, yayılmadan, böyle koşmadan, sekmeden, yayılmadan kesime gidiyor. Bu da istediğim bir durum değil. Çünkü bu da canlı arkadaşlar. Hayvan hakkı var. Yani elimizden geldiğince iyi bakmamız lazım. Hayvan diye öyle full içeride bağlamak olmaz arkadaşlar. Bunların da gezmeye, tozmaya hakkı var. Çünkü dediğim gibi bunlar şimdi dışarı çıkmasa bu erkek hayvan için geçerli arkadaşlar. Dişi hayvan zaten bize damızlık olarak kalıyor. Her bulduğumuz fırsatta çıkıyor arkadaşlar. Tabi bunu şimdi her bulduğumuz fırsatta çıkaramıyoruz. Çünkü annesini emer diye çıkaramıyorum ben bunu. Annesini emerse bir şey yaramaz arkadaşlar. Dışarı çıkardığımızın bir anlamı kalmaz. Çünkü inekleri sağıyoruz. Sattığımız sütten bu hayvanlara bakıyoruz. Yemini suyunu alıyoruz. Şimdi annesini emerse bir günlük şeyimiz boşa gidecek. Yani yaydığımıza değmez. O yüzden bunu şu anlık bırakmıyorum her fırsatta. Normalde annesini emmeyeceğini bilsem anneleriyle beraber bırakırım bunu da. Ama dediğim gibi erkek hayvanlar bizim burada yani şu an ne çıkarsa o, çıkmazsa bir daha arkadaşlar yok. Kesime gidiyor. Yani kapı yüzü görmeden kesilmiş oluyor. Bu da istediğim bir durum değil arkadaşlar. Bu da hayvan yani canlı. O yüzden her bulduğum fırsatta bunları dışarı çıkarıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu Reygras'ın boyu biraz uzun. Bakın gördüğünüz gibi biraz çiğnemişler. Ben bunları şurada yonca var. Yonca tarlasına doğru bir kovalayayım. Orada bu yoncalarını yesinler. Şöyle geniş açıya alayım. Geç. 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 Çünkü yonca kısa boyu. Yoncada yayılırlarsa daha iyi olur. Geç. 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 Hıh. Bak hiç dinlemiyor. Şş. Elimde değnek yok. Şimdi ayağımdan itekliyorum mecbur. Yanlış anlaşılma olmasın. Canlarını acıtmıyorum arkadaşlar. Şöyle yavaşça çektim. Böyle yapmam sebebi dediğim gibi. Reygras'ın boyu uzun. Bakın şurada hemen otu çiğnediler. Çünkü anneleri yiyecek. Ot ziyan olmasın arkadaşlar. Ot değerli. Özellikle bir de Reygras'sa daha değerli.
Dışarı çıkardılar. Acayip mutlular arkadaşlar. O sebepten dolayı yonca yaysınlar diye yoncayı tekliyorum da. Bunlar regras sedinden geri regrasa geldi. Biraz da yayılmayı pek iyi bilmiyorlar arkadaşlar. Regras biraz tatlı gelince ona şey yaptılar. Bu seneki buzalar da böyle üste çıkma bir şey, olay var. Niye yapıyorlar ben de bilmiyorum. Yani üstlerine çıkmaya çalışıyorlar, oynuyorlar da. Yani önceki buzalarımızda bu olmuyordu pek. Bu seneki buzalarda böyle. Böyle oynaşıyorlar arkadaşlar. Yani yaylımları da güzel ama regrasın içinde yaylıyorlar. Onlar da çiğniyorlar arkadaşlar. Başlarından ufak ufak alıyorlar. Biraz ziyankarlar yayılmayı bilmediklerinden. Buzağı sonuçta arkadaşlar, bir şey diyemiyoruz. Şöyle pıt pıt diyorlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunların annelerini de bırakacağım. Bir deneyeceğim çünkü bunlar 6-7 aylık oldu. Normalde sütten kestik yani çok oldu. 3 ay oldu sütten keseli. Ama yani sonuçta çocuk oldukları için, ufak oldukları için annelerini emebilirler hala. İlk önce annelerini bir bırakacağım. Şöyle gözlemleyeceğim. Eğer annelerini emmezlerse annelerinden beraber yayılacaklar. Ama geçmişteki tecrübelerime dayanarak annelerini emeceğini biliyorum arkadaşlar. Şimdi birazdan annelerini de bırakınca size göstereceğim. Umarım emmezler. Ama geçmiş senelerdeki baktığım buzalar emiyordu arkadaşlar. Bir yani 8-9 aylıktan sonra emmemeye başlıyorlar. Yani biraz dana görünümü aldıktan sonra emmiyorlar arkadaşlar. Şu an anneleri gibi belki emdirmezler ama yine bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi birazdan bırakınca onu da test etmiş olacağız sizinle beraber. Şimdi bunlar böyle yayla dursun. Annelerini bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annelerini de dışarı çıkardım. Düveler içeride, şimdi düveleri de çıkaracağım. Ama şöyle ilk önce bir gözlemlemem lazım. İlk gözlemde arkadaşlar emmiyorlar. Ama yani geçmişteki tecrübelerime dayanarak söyleyeyim. Böyle emmediklerini görüp de ahır falan görmeye giderseniz, yani işinizi hallederseniz, halletmeye giderseniz, yani gözlerinizi bundan ayırırsanız arkadaşlar bu hayvanlardan emmeye başlıyorlar. Böyle dememin sebebi geçmişteki tecrübelerime dayanıyor. Geçen sene mesela içerideki simental dana, siyah tosun ve düveler olmak şartıyla, yani kurbanlıklar ve düveler olmak şartıyla böyle ota bıraktım. Emmiyorlar dedim. Ahırı temizlemeye bir gittim. Arkadaşlar ineklerde ne süt kalmış ne buzağlar aç arkadaşlar. Hatta emmişler yatıyorlar yani o derece söyleyeyim. Doymuşlar. Çünkü inekler 20'şer kilo süt veriyor. 20-25 kilo. 20-25 kiloluk sütleri tek başlarına içmişler buzağlar. O sebepten dolayı tek başlarına bırakamıyorum şu an. Şu an şöyle gözlemliyorum. Annelerine pek yanaşmıyorlar. Annelerini unutmuşlar gibi gözüküyorlar. Ama bir hatırlarlarsa direkt emiyorlar arkadaşlar. Gerçi anneleri de gebe. Belki ondan emdirmeyebilirler. Çünkü geçen sene ota bıraktıklarında anneleri gebe değildi. Bayağı bir geç buharsadılar. Ondan emmiş olabilirler ama yine de şansa bırakıp da ahır temizlemeye gitmeyeceğim. Böyle biraz gözlemleyeceğim. Bir yarım saat, bir saat yayıldıktan sonra buzağları bağlayacağım. İnekler ve düveler burada tek başlarına yayılacaklar. Yine emerlerse yani bizim zararımız arkadaşlar. 40 kilo, 45 hatta ne 40'ı arkadaşlar, daha önce yanlış söyledim. 12-13 kilo süt veriyorlar akşam üzeri. 12-13 de sabah veriyorlar.
Yani 12-13 kiloluk süt gidecek arkadaşlar. Dediğim gibi ota bıraktık. Canlansınlar, vitaminlerini alsınlar, koşsunlar diye. Ama annelerini emerlerse bir anlamı kalmaz. Çünkü süt bekleyenler var arkadaşlar. Bizim sütü gelip de kapıdan alıyorlar. Bazen biz de götürdüğümüz oluyor da genelde kapıdan gelip alıyorlar. Çünkü sütümüz yağlı arkadaşlar. Ondan yani sevilerek alıyorlar. İnanın bizi bile yormuyorlar. Yani perakende satıyoruz ama sütçüye vermiş gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Gelip kapıdan alıyorlar. Sadece toplu para geçmiyor elimize. Parçalı para geçiyor. Ama sütçüye 10 liraya vereceğim sütü yani 14 liraya millete satarım daha iyi. Hem markette zaten süt şu an 15 lira. Üstelik yağısı bile yok arkadaşlar marketteki sütün. 15 küsür lira diye hatırlıyorum. En ucuz süt bir de. O sebepten dolayı perakende satmak daha iyi. Biz perakende satmayı tercih ediyoruz. Şimdi buzağlar böyle yayılıyor. Ben düveleri bırakacağım ama düveleri bırakmam için ilk önce dediğim gibi daha geçen gün de yapmıştım. Geçen videoda araya bırakıyorum. Araya bıraktıktan sonra orada bir koşuyorlar, enerjilerini atıyorlar. Ondan sonra koşup şurada kapının orada bekliyorum ki düveler meraya kaçmasın diye. Bizim düveler biraz hareketli. İnsan sözünü pek dinlemiyorlar. Meraya kaçıyorlar arkadaşlar. O sebepten dolayı şimdi onları yapacağım. Bunlar şimdi böyle anneleriyle beraber yayılıyorlar. Şimdi gidip düveleri bırakayım. Bütün sürü dışarıda olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düveleri de bıraktım. Şimdi kardeşlerine bakıyorlar. Gerçi birinin kardeşi var sadece. Şundan şu siyah beyaz kardeş. Şunun kardeşi yok. Yani annesi olsaydı olurdu. Büyük ihtimal doğurmuştur şimdiye. Çünkü bunun annesini sattık arkadaşlar. Yani şu an şu kardeş, anneleri de şu siyah beyaz. O siyah yavrunun annesi, Mondofon yavrusu annesi bu. Abisi içeride zaten kurbanlık arkadaşlar, siyah dana. Videolarımızı izleyenler bilir. Siyah dana bunun abisi. Şu ineğimiz iki seferde dişi buzaladı. Şu ineğimiz de iki seferdir erkek buzaladı. Dişi buzalayan inek iyidir yani. Berekettir dişi hayvan ama erkek buzalayan hayvan cinstir arkadaşlar. Şu mondofonumuzun bu üçüncü erkek buzağısı. 3 seferdir erkek buzalıyor. Erkek hayvan dişi hayvana göre daha iyidir arkadaşlar. Çünkü fiyat açısından mesela şu an dişiyi satmaya kalksanız yanlış hatırlamıyorsam 20 lira filandır o dişi düvemiz, yani buzağımız. Ama erkek hayvan 30 bin liradan aşağı değildir diye tahmin ediyorum. Çünkü hayvan fiyatları bayağı arttı. Pazara da bayağıdır gitmiyorum. Bu fiyatları tahmini söyledim. Arada bir videolar izliyorum. Pazar videoları. Orada geçen konuşmalara, pazarlıklara dayanarak söyledim. Hayvanlar 6-7 aylık. Erkek hayvan büyük ihtimal 30 bin liradır. Dişi hayvan da 25 bin liradır.
Yani tahmini söylüyorum, belki 20 bin liradır. Aralarında 5'er bin lira fark var. Normalde dişi daha büyük arkadaşlar. Dişi erkekten 2 hafta kadar daha büyük. Hatta 3 hafta da olabilir. Yani bir ay daha büyük. Ama erkek hayvan her zaman dişi hayvandan pahalıdır arkadaşlar. Ama dişi buzağlayan hayvan da berekettir arkadaşlar. Her zaman çoğalır. Dişi hayvan berekettir. Erkek hayvan bir kesime yarar. Bir tohumlama yaparsa bir tohumlamaya yarar. Başka da bir şeye yaramaz arkadaşlar erkek hayvan. Ama dişi hayvan ardı arkası kesilmez, sürekli üretir. Şimdi arkadaşlar fazla konuştum. Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ne tür videolar çekmemi istiyorsanız yorumda belirtirseniz sevinirim. Çünkü artık aynı videolar çekiyormuşum gibi geliyor. Yani sıkılmışa benziyorsunuz. Videolarım az izleniyor. Ne video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bol bol beğeni atın, bol bol yorum atın arkadaşlar. Yorumlara da cevap veriyorum. Beğenilere de yani Allah razı olsun diyorum. Yorum atarsanız seviniyorum arkadaşlar. Yabancı kişilerle konuşmuş oluyorum. Hoşuma gidiyor. Yorum ve beğeni çok az geliyor. İzleme de düşüyor zaten arkadaşlar. Yani 4000 küsür takipçimiz var. İzlemelere bakıyorum. 300, 400, 500. Bazen 1000'e falan çıkıyor da. Yani 3000, 4000 aboneye göre izlemeler az gibi. Başka kanallara nazaran. Eğer istediğiniz videolar varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar inekleri bıraktık. Buzağlar zaten dışarıdaydı. Düveleri de bıraktık. Şu an sürü bu şekilde özgürce yayılıyorlar. Annelerin emme isteği yok. Hatta oynaşıyorlar bile arkadaşlar. Dediğim gibi bizim bu seneki buzağlar niye böyle bilmiyorum. Normalde böyle şeyler yapmazlardı. Artık havasından mı suyundan mı birbirinin üstüne çıkmaya başladılar. Eğer neden böyle yaptıklarını bilen varsa yorumlarda belirtirlerse sevinirim. İnanın bilgim yok. Yani niye böyle yaptıklarına. Oyun oynuyorlar da yani önceki buzağlarımız yapmazdı. Ondan soruyorum. Bakın arkadaşlar. İki kardeş beraber yayılıyorlar. İki kardeş beraber yayılıyor. Yani kardeşten kastım aynı dönemin hayvanları. Mesela şu iki düve beraber yayılırlar. Buzağlar da şu an beraber yayılıyorlar. Normalde buzağların biri ahırda, biri dışarıdaki ahırda. Hiç birbirlerini görmüyorlar. Arada bir görüyorlar. Ama bakın yaşlara uygun olduğu için beraber yayılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar otun son durumu bu şekilde. Bugün dördüncü gün, 4 gündür yayılıyorlar. İneklerin keyfi yerinde. İnekler dışarı sever arkadaşlar. Her şeyin doğası iyi. İnekler de dışarı seviyor. İnan dışarıya bıraktığımda keyfinden geçirilmiyor. Keyiflendirdikleri için de sütü çok alıyorlar. Yani sütü çoğalıyor daha doğrusu. Ha arkadaşlar bakın yeni bir konu buldum. Aklıma gelmişken videolarda boş boş konuşmaktansa. Arkadaşlar bir hayvan nasıl et alır?
Onu size söyleyeceğim. İlk önce yani yemi iyi vermeniz lazım. Yani yemi iyi vermenizden kastım şu şekilde. Arkadaşlar bir hayvanın yani belli bir yaştaki hayvanın yiyeceği yemler bellidir. Mesela şu an besi bitirme olduğundan içerideki tosunlar 8 kilo yem yiyor. Şu an şu buzağlar günde 4,5-5 kilo yem yiyorlar. Arkadaşlar ilk önce yemi iyi vereceksiniz. Yani idareli, yani o yaşa uygun yemi vereceksiniz. Hangi yaştaysa, ne kadar yem yiyorsa. Mesela şu tosun biraz ırklı olsaydı, simental olsaydı veya şarel olsaydı inanın 6 kilo yem verirdim şu an. Çünkü onlar yedikçe yemi inkar etmeyen hayvanlar. Ama bu mondofon olduğu için mondofonun hakkı arkadaşlar 5 kilo, 4 kilo. Şu an 6-7 aylık 4 kilo, 5 kilo yem yiyorlar. İlk önce dediğim gibi yemi iyi vereceksiniz. Arkadaşlar bana göre etin en iyi almanın ikinci şeyi ne diyeyim maddesi. Arkadaşlar hayvanlar sizden korkmayacak. Ahıra girdiğinizde hayvan sizden korkmayacak. Korkan hayvan her zaman tedirgin olur arkadaşlar. Yani ahıra girdiniz, sizi gördü, ayağa kalktı. Ayağa kalktığı için yani sizden korkmuş oluyor. Stres olmuş oluyor. Stresli hayvan her zaman az kilo alır. Yani arkadaşlar bunun önüne de nasıl geçirirsiniz onu da söyleyeyim. Ahıra girdiğinizde hayvanınızı sevin. Şöyle okşayın. İnanın sevmek bir öğün yeme bedel. Yani sabah yem vermeyin. Bir sevin. Yani lafın gelişi bu tabii. Aç kalırsa hayvan o da bir şey yaramaz. Sevmek inanın hayvana bir öğün yem gibi gelir. Hayvanlarınızı sevin. Tedirgin olmasınlar. Yani insana alışsınlar. Sizi gördüklerinde ha bu bana zarar verecek demesinler. Yani uzun lafın kısası bu şekilde. Bu genelde bizde olmuyor. Yani ahıra girdiğimizde hayvanlar bizden rahatsız oluyor. Hatta kalkmıyorlar bile ayağa. O kadar rahat oluyorlar. Yani zarar vermeyeceğimizi biliyorlar. Ama bize ne zaman tedirgin oluyor derseniz arkadaşlar yabancı biri geldi mi tedirgin oluyorlar. Hayvanların gözleri, bebekleri büyüyor. Tedirgin oluyorlar. Bir de elimizde iğne görünce tedirgin oluyorlar. Çünkü iğneyi gördün mü anlıyorlar ki bize iğne yapılacak. Hayvanlar da iğne yapılmasını sevmezler. Gerçi kim sever iğne yapılmasını. Tedirgin olma şekilleri bizde bu şekilde. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi hayvanlarına iyi bir kilo aldırmak istiyorsanız birincisi yaşına göre yem vereceksiniz. Besi bitirmede ise 8 kilo 9 kilo yem vereceksiniz. Ufaksa yani 6-7 aylıksa yani 4 kilo 5 kilo yem vereceksiniz. Bunların zaten şeyleri kiloları falan her tarafta yazılı. Yıllardır hayvancılık yapılıyor. Profesörler falan her tarafta yazmıştır. İnternete girerseniz hangi yaştaki hayvana ne kadar kilo vereceğiniz yazılır. İkinci en büyük şey de bana göre arkadaşlar hayvanı seveceksiniz. İnanın eskiler şöyle der. Bir kaşağı, yani bu ucu tikenli olan kaşarlar var ya, taraklar, hayvan tarağı. Bir kaşağı bir öğün yeme bedel derler. O sebepten dolayı hayvanlarınızı sevin. Hayvanlar sizden tedirgin olmasın. Tedirgin olmayan hayvan her zaman daha iyi kilo alır. Çünkü halinden mutludur. Yani sizin ona zarar vermeyeceğinizi bilir. Bu sayede rahat rahat yer. Rahat rahat gelişimine bakar. Ama sizden tedirgin olan hayvan inanın kapı gıcırtısına dahi aha insan geliyor der. Ayağa kalkar, tedirgin olur.
O sebepten dolayı hayvanlara korkuyu aşılamayın, sevgiyi aşılayın. Sevin yani hayvanlarınızı. İnanın buradaki hayvanların hiçbiri yani benden korkmaz. Şöyle hatta göstereyim. Gerçi yabandayız. Lan korkuyor da yani kaçmıyor bile ne. Çünkü hayvanları hep seviyoruz. Ahırın içinde hep kaşayla dolaşıyoruz. Kaşıyoruz. Bunların da kaşınmaya ihtiyacı var zaten. Bağlı sistemde olduğu için her taraflarını iyi kaşıyamıyorlar. Yani hayvanları severseniz daha iyi verimler alacağınızı tecrübeme dayanarak söylüyorum size. Şimdi arkadaşlar bu video fazla uzun olmasın. İnekler zaten yayılıyor. Buzağlar da emmiyor gibi. Annelerine fazla yaklaşmıyorlar. Geçmiş sene zamanlarda annelerin peşinden ayrılmıyordu. Emdirmiyordu anneleri ama annelerin peşinden de ayrılmıyordu. Bunlar annelerini unutmuşlar gibi, emmeyecekler gibi. Yine bir gözüm bunlarda olacak ama videoyu kapatacağım. Videolar fazla saçma olmasın diye boş boş konuşmak yerine gerekli bilgiler veriyorum. Bu sayede kanalımız daha hızlı büyür. İnanın bilgili yani gerekli bilgiler verirsek <clears throat> her zaman büyür bu kanal. Öyle de olacağını yani kendim biliyorum. Gerekli bilgiler vereceğim arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar videoyu fazla uzatmadan dediğim gibi kapatacağım. Buzağlar yayılıyor ama bir gözüm bunlarda olacak. Çünkü annelerin emerlerse dediğim gibi süt bir şeye yaramaz. Çıkardığımıza değmez. Süt bekleyenler var. Bugün mesela 4 kişi 5 kişi süt bekliyor. Yetişmezse yarın atıyoruz. Yetişmezse bir gün sonra atıyoruz. Bütün müşterilerimiz de bekliyor. Yani sütü geciktirsek bile başka yerden almıyorlar. Çünkü sütümüz yağlı ve lezzetli arkadaşlar. Öyle olunca hep bizden alıyorlar. Şimdi arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese iyi günler. Sağlıcakla kalın.